Ubisoft, madem böyle şeyler yapabiliyorsun, neden hala bok gibi o açık dünyalar ile uğraşıyorsun?
Ulan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bak, senin altında bir sürü şirket var. Onlara ufak bütçeler verip oyun çıkartabilirsin. Hazelight Stüdyosu kendine örnek alabilirsin mesela. İlk işinde yaratıcı insanlar bulmak olsun. İkinci olarak da doğru düzgün bütçeler ayarlayabilirsin. Dev bir şirketin bu kadar saçmalaması normal değil. Hazelight Studios'un It Takes Two oyununa bak mesela. dört milyon dolar bütçeyle yılın oyununu ödülünü aldı gitti adam. Tamam, şimdi iki bin yirmi bir yılında da öyle aman aman hiçbir oyun çıkmadı. Ama bazen fırsatlar da kullanabilir. Ubisoft bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ünlü casus romanı yazar Tom Clancy ile anlaşmaya vardı. Bu birlikteliğin ilk ürünü de kendi kitabıyla aynı ada sahip Rainbow Six oyunu. Taktiksel bir F P S oyunu, aynı SWAT dört gibi. iki bin iki yılında ilk Splinter Cell oyunu çıktı. Daha sonrasında da pek çok devam oyununu da çıkarttılar. Double Agent oyununda ise iki nesli aynı anda çıktılar farklı oyunlar şeklinde. Bu oyuna kadar da zaten seri normal seyrinde devam etti. Conviction oyunu ile tam yedinci nesile geçti. Ama bu oyun hem oyunculardan hem de eleştirmenlerden pek iyi notlar almadı. Daha sonrasında Ubisoft bu tarzı ikinci kere denemek istedi. Bunu da ilk oyunlarını yapacak olan Ubisoft Toronto ile yapacaktı. Neyse, ben hikayeyle giriş yapıyorum. Hikaye Conviction oyununun üç yıl sonrasında geçiyor. Kendilerine mühendisler diyen bir terörist grup Guam adasında bulunan A B D askeri tesisi basar. İçeride bulunan herkesi öldürürler. Ayrıca koca askeri tesisi havaya uçuruyorlar. Karakterimiz Sam Fisher o sırada helikopterde tesisin üstünde uçuyordu. Patlama şiddetiyle helikopter düşer. Sam arkadaşı Vic ile ilerlerken düşman askerlerden biri kendisini tuzaklamış. Bu tuzak yüzünden Vic Sam'in üstüne atlayarak kendini feda eder. Mühendisler A B D'ye rest çeker, istedikleri bellidir ve pazarlık yapmayacaklardır. Mühendisler Blacklist adını verdikleri bir saldırı listesi yapmışlar. A B D dış ülkelerde bulunan askeri üslerini kapatıp askerlerini geri kendi topraklarına çağıracaktır. Böyle bir şeyin olması hem A B D'nin uluslararası imajını zedeler hem de NATO gibi büyük bir oluşumu tehlikeye sokar. Sam bir ekibin başına A B D başkanı tarafından üst düzey görevlendirme ile getirilir. Yani bütün yetkiler Sam Fisher'dadır. Sam'in ilk operasyonu Libya'da bulunan Bingazi şehrindeki Kobin adında bir silah tüccarını kurtarır. Sam ile bu adamın arasında pek de iyi olmayan bir geçmiş de vardır yani. Splinter Cell Blacklist'in hikayesi klasik bir A B D mağdur teröristler kötü durumu. Vallahi dünya tarihine baktığımda ben A B D'den daha büyük terörist de görmedim. Tarihte elli ile seksen milyon arası Kızılderili'yi katledip bir ırkın sonunu getiren, bin dokuz yüz doksan iki yılında Akdeniz'de yapılan tatbikatta yanlışlıkla roket atıp beş Türk askerinin şehit olmasına sebep olan, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yapılan Meksika ve Küba işgali, bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nikaragua'ya giren, aynı yıl kendisinin Tulsa şehrinde olan siyahi soykırımına ses çıkarmayan, bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'nın iki büyük şehri olan Hiroşima ve Nagasaki'ye yüz binlerce can alan, Kore alanını kendi oyuncağı gibi kullanmaya çalışan, bin dokuz yüz yetmiş ve yetmiş beş yılları arasında Kamboçya ve Laos'ta bir milyon insan öldüren, bin dokuz yüz seksen üçte uçaklarıyla Lübnan'a girip binlerce insan öldüren, bin dokuz yüz seksen dokuzda C I A önderliğinde Panama'ya asker çıkartıp beş bin kişiyi öldüren, bin dokuz yüz doksan bir yılında Kuveyt işgalini bahane ederek federal güçleriyle Irak'ı bombalayan, iki bin üç yılında Irak'a kuduz köpek gibi saldıran Türkmenistan sanki. Yani dediğim gibi A B D'den büyük terörist yok bu dünyada. Nedendir bilmiyorum ama kaslarım gevşedi, rahatladım bir an. Oyuna dönecek olursak karakterler pek iyi değil ama belli ve kendilerine ayıran özellikleri var. Sam tam bir yaşlı kurt. Kararlı, zeki, yetenekli ve ekibin geri kalanına göre deneyimli birisi. Zor seçimler yapmayı bilen, emri altında çalışanları ise komutan gibi yöneten bir adam. Emre itaat etmeyen bir ekip üyesini fırçalıyor, üstelik kendi hayatını kurtarmasına rağmen. Grim adındaki hanım abla operasyonları yöneten kişi. Yani kısaca uydudan olayları izleyip yol gösteriyor. Charlie ekibin bilgisayar dahisi. Hackleme ve kameralara kolayca giren birisi. Briggs ise Sam'in çırağı gibi. Kendisi operasyonlarda dışarıdan yardım ediyor. Yani gördüğünüz gibi standart bir ekip, öyle fazlası yok. Kötü karakter ise Majid Sadik adında eski bir M I altı ajanı. Ama inanır mısınız hiç akılda kalmıyor. Zaten öyle çok da gözüktüğü falan yok yani. A B D'nin düşmanları oyunlarda en iyisi Raul Menendez'dir. Bu bence böyle bilinmeli. Oynanış kısmı biraz garip. Splinter Cell Blacklist aksiyon ve gizlilik oyunu. Aksiyon kısmı ile giriş yapıyorum. Oyun T P S olduğundan vuruş hissi zaten iyi. Bunu daha önce de söylemiştim galiba ama F P S oyunlarında vuruş hissini yapmak zor olur. T P S oyunlarda daha kolay olur. Sebebi düşmanları yakından görmediğimizden ve bazı şeyleri saklamanın kolay olmasından. Ha, yanlış anlamayın, bu bir eleştiri değil. Dizaynda kurtarılan ve sırıtmayan şeylerden şikayet edemem. Oyunda yanımızda az silah taşıyoruz. Normalde benim bundan şikayet etmemem lazım. Çünkü bu bir gizlilik oyunu. Ama oyunun başlarında çoğu zaman silaha başvurabilirsiniz. Sebebi daha kolay bir çıkış yolu. Kim uğraşacak yani? Silahlar demişken o konuya da bir değineyim. Oyunda üç farklı silah taşısak da oldukça fazla teçhizat var. Bunlar sadece bombalar olarak sayamayız. Mayındır, drone'dur, epey çeşitlilik var. Ayrıca oyunda yanımızda aldığımız silahları geliştirebiliyoruz. Buna modifiye demek istesem de bazı şeyler bayağı avantaj sağlıyor. O yüzden zorunlu gibi duruyor. Zaten bu oyundaki para birimi Dark Souls oyunlarından bulunan Soul'a benziyor. Hem gerekli şeyleri alabiliyoruz hem de Sam'i geliştirebiliyoruz. Birazdan geleceğim o konuya. Oyunda kıyafetlerin, hatta o ikonik gece görüş gözlüğünün bile bir manası var artık. Bazı gözlüklerde ısı görüşü, diğerinde gece görüşü gibi farklılıklar var. Yani gözlüklerde çeşitlilik sağlamaya çalışmışlar.
Kıyafetleri gizlilik ve savaş için özel olarak değiştirebiliyoruz. Kimisinde zırh, kimisinde de kamuflajvari renkler var. Bazılarında da daha fazla mermi taşımamızı sağlayan cepler bulunmakta. Karakter gelişim yolu biraz garip. Oyunda karakteri geliştirme uçağı geliştirme adı altında söylenmiş. Görev aralarında Grim ile konuşup karargahı olarak kullandığımız uçağı geliştirme hakkında konuşuyoruz. Ama bu sadece basit bir isim değişikliği. Mesela uçakta bulunan reviri geliştirirseniz daha hızlı iyileşiyorsunuz. Buna ve buna benzer şeyler var. Silahlar ve teçhizatlar bununla birlikte oyuna farklı bir tat vermesini sağlamış. Oyunun görev dizaynları fena değil. Bu oyunda hem ana hem de yan görevler var. Ana görevler tahtada kırmızı, yan görevler ise mavi renkte olmakta. Yalan yok şimdi, o yan görevler oyuna belli bir zevk getirmiş. Ayrıca sadece ana görev yaparak para kazanamazsınız. Ana görevlere de küçük ama özel haritalar koymuşlar. Ayrıca yan görevlerin birinde galiba kapalı çarşı görevi yapıyoruz. Bir silah anlaşmasını bozmak işimiz. Galiba kapalı çarşı dememin sebebi ben İstanbul'da yaşamıyorum ve hiç de gitmedim. Belki de farklı bir yerdir, bilmiyorum, liman falan konusu geçiyordu. Ana görevleri ise diyecek pek bir laf yok. Hepsi üstüne düşünülmüş ve gereği yapılmış şeyler. Ama oyun başlarda patara kütere izin verirken ikinci yarıda daha gizlilik bazlı bir oyun oluyor. Sanki başka bir oyuna başlayıp dur lan bu sonra Splinter Cell demişler gibi. Ayrıca oyunda bazı noktalarda interaktif aksiyon sekansları var. Ama bunları bırakın Uncharted kalitesini, iki bin on üç yılında çıkan Tomb Raider kalitesi bile yok. En fazla Tomb Raider'ın son çıkan oyunu kadar yani. Ama renk getirmesini getiriyor şimdi. Ayrıca oyunun ufak bir noktasında oyun F P S oluyor. Bu kısmı bir X ile oynuyoruz. Hem uzun olmadığından hem de göze batan bir şey olmadığından tadında bırakılmış bir detay. Oyunun gizlilik kısımlarını buraya bıraktım ki üstüne net bir şekilde konuşayım. Biliyorsunuz daha önce yaptığım ve son zamanlarda oynadığım adlı bir videoda ilk Splinter Cell oyunundan bahsettim. Ama bu iki oyun arasında Double Agent oyununu da oynayınca bazı eksikler çok gözüme battı. Diğer oyunlarda gizlilik daha ön planda, bunu zaten Sağır Sultan bile biliyor. Seri Conviction oyunundan sonra daha bir Hollywoodvari olmuştu. Her ne kadar oyuna iyi gitse de oyunun ruhuna ihanet gibiydi. Yani bu tarz bir oyun yapıyorsan isim değişikliği olmalıydı. Yine başında Tom Clancy takası olmalıydı ama farklı bir isim daha kullanılmalıydı. Bir gizlilik oyununda iki şey mutlaka iyi olmalı. Bir, düşmanın yapay zekaları, iki, haritada bulunan çeşitli yollar olmalı. Bu oyunda ben ikisini de göremiyorum. Düşmanlar zaten komedi sebebi, aç izle gülersin yani. Öyle ki diplerinden geçmeyi boşverin, önlerinden geçseniz bile fark etmiyorlar. Arkadaşının beynini dağıtmışım ama o öylece bakıp yerdeki adamın dağılan beynine bakıyor. Düşman çeşitliliği olsa da pek bir farklılık yok yani. Yoksa ekstradan kalkanlı, zırhlı ve çevik düşmanlar var. Ayrıca köpekler, kameralar ve dronlar da düşman. Ama o kadar iyi değiller ya da pek bir farklılık yaratmıyorlar.
Ama dronların kontrolünü sağlayan adamı indirmezseniz ve sürekli ses yaparsanız durmadan drone spamlıyor. Haritalar aksiyona daha yatkın olsa da tamamen gizliliğe uyan bir harita var. O da malikane bölümü. Geri kalanlarda gizlilik bayağı beceriksizce yapılmış. Bir de yan görevlerin bazılarında gizlilik zorunlu. O görevlerde gizlilik daha iyi çalışıyor. Teknik kısımlara geliyorum ki bu oyunun yapımcısı Ubisoft. Oyunun sesleri fena değil, silah sesleri de müzikleri de ortalama. Ama öyle aman amanlık bir müzik olmasa da doğru tınılar var yani. Oyunun grafikleri bayağı iyi, yani şu gün bile sırıtmayacak derecede. Ama yüz animasyonları becerilememiş. Ubisoft bunu zaten ezelden beri beceremez. Oyunda F P S düşüşü ve kasma görmedim ama çökmeler bol. Oyun zaten beş saatlik bir oyun, ona rağmen zank diye çökebiliyor. Yapay zekadan zaten bahsettim, o yüzden sona geliyorum. Genel değerlendirme ile sona geliyorum. Hikaye klasik ve standartların dışına çıkan bir şey yok. Oynanışın temel prensipleri iyi ama gizlilik yetersiz. Oyun Splinter Cell ismini taşıyınca insan gizlilikteki beklentisini arşa çıkartıyor. Seslerin yerinde olduğunu söyledim. Grafikler ve F P S değerleri iyi olsa da bazı teknik sıkıntıları bol. Yani oyunun her artısına bir eksiği mutlaka bulunmakta. Bu sebeplerden bu oyuna beş üzerinden dört ile teşekkür belgesini layık gördüm. Ama keşke bu seri devam etse. En son yeniden yaptıklarını söylediler ama ondan da ses soluk gelmiyor. Kendinize iyi bakın, esen kalın.